Ta arkasından bek.
iki. Arkadaşlar, arkadaşlar part ikiye çekiyor.
Tamam. Olmadı işte. Bu hiç olmadı.
Part iki.
Bayağı olmadı.
Arkadaşlar.
Bir gördüysen topsun büllük.
Bak orada üç bacaklı.
Arkadaşlar beni duyuyorsanız bu kanalı bir milyon yapın.
Büllük yaveri.
Ben Enes Batur'un abisiyim.
No, I don't want to play this. Thanks man. <laughs> You fucking son of a bitch. Sağ taraftan mutfağa doğru ilerlersen çok sevineceğim.
Ne diyor? Abisiymiş gerçekten.
Kendini siken benim.
Yok. Öyle bir şey yapmaz tabii ki, aynen öyle.
Haberiniz olsun.
Tabii ki de oraya gelir. Bakayım. Oğlum elimde de kalas kaldı amına koyayım.
Nomine Goro.
Bu ne ya?
Sonra basarsın bir kere sonra artık Nomine Goro dersin.
Attım. What the fuck? Harika, süpersin aşkım. Şunu alacağım kibarca ve
Bu kanala
Dönüp durma.
yerleştireceğim. Daha şuraya.
bir milyon yapan herkese dondurma ısmarlıyorum.
Kamyonu da şöyle yere atayım.
bir milyon kişiye.
Şunu yerleştiriyorum. Buradan şunu alacağım. Tamam. Şey yap. Save key. Tamam. Yani çıkart.
Tamam mı?
Ha.
Nomine Goro.
Bu, bu, bu videoya bir milyon abone verin. Abone.
Abone verin ya.
<laughs> Bu kanalı bir milyon abone olun.
Eşeğe bak. Nasıl hızlı. Ben korktum vallahi yetişir falan.
Size dondurma ısmarlıyorum. Hepinize sikli Minecraft dondurması.
Safe key bende. Ayağını denk al, öldürürüm seni.
<laughs>
Shut the fuck up. I don't wanna tell you where I am because it is fucking playing hide and seek. What the fuck you think about that, huh?
Ya sik amına koyayım.
You fucking son of a
Sus. Sanki çok biliyor.
Ne diyor?
whore.
Amına koyayım seninle birlikte e, şey oynayalım mı diyor. E, seninle birlikte
Yapma onu, yapma
Saklambaç.
saklambaç oynayalım.
onu.
Amına koyduğumun şerefsiz diyor.
Sen benden de aptalsın bu arada.
Amına koyayım. Hadi gel birlikte sikelim.
Ya oğlum sen gerizekalı mısın?
Amına koyayım. Hadi gel birlikte saklambaç oynayalım. Amına koyduğumun piçi.
Allah'ım bu kadın harbiden aptal. Yok bu kadın gerçekten beyinsiz, moron, suratsız, bunamış, ihtiyar, lokuş, manyak, sağ lokomotifi değişen aptal, siktoprostikis, kloroflastikten bir mevcut aptalın oğlunun son dostu çocuk.
Noron suratlı.
Gerçekten bak ben bunu canı içtenliğimle söylüyorum yani.
Çocuk gibi olursan.
Nereye gitti?
O çocuk gibi olursan.
Ya yapma ya. Oha be.
Osman Taş.
Ya nasıl gördün oğlum sen? Ya sen doksan yaşında yaşlı başlı nenesin amına
Osuran çocuğu.
Osman Taş.
koyayım? Şahin misin lan? Yapma işte onu. Bu niye böyle oluyor?
Oğlum çocuk.
Bunu yorumlarda yazsanıza. İç, iç, iç huzur. İç, iç, iç huzur.
Ya sikeceğim içeriye gitmedi.
Senin ananı sikeyim orospu çocuğunun evladı. Bak şu soldaki vazoyu artık şey yap amına koyayım.
İç.
Bu niye sabahtan beri burada duruyor ya?
İç.
Sevgimi alabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Koş. Ben o sevkiyi oradan almadım değil mi?
Ne yapıyor lan o?
Hungaga he gaga hungaga he gaga hungaga.
Ben o sevkiyi oradan neden almadım ağlayacağım ya. Vallahi yeter ya.
Sikik yumurta.
Hungaga mengaga.
Sikik yumurta.
Bak hemen de unutmadım gördüğünüz üzere. Zekam bu tarz şeyler için yeterli düzeyde.
Ballı mı ballı. Sikli mi sikli.
Var ya ödüm patladı kadın kapıyı açtı diye yemin ederim.
Sikli mi sikli.
What the fuck? Bunu ver.
İnne oğlum.
Bunu sok. Güzel soktu. Noodle skin'i ver. Bunu da ver.
Kodimin malu.
Şu aşağıya bir gideyim ya. Burada hiç bok bulamadık. Ver hatta şunu yerleştireyim gitmişken. Bendeki de özgüvene bak amına koyayım.
Nomine goro.
Sanki şeye iniyoruz. Mahallede bakkala.
Ondonoru.
Weapon key'i buldum, ağzına sıçtım şimdi senin kadıncığım.
Benim. Poposu kocaman kafamı billuru kadar.
Şu an harbiden.
Ama bu adam nasıl ölmüyor ama? Bug'ını bulmuş.
Tamam şuradayız. Tamam ben nereye girdim bu arada?
Adam iyi oynuyor.
Koş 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 koş.
Çaktırma. At şimdi kaç. Kadın gelsin.
Görüşürüz Billurcu Mehmet.
Tamam. Oo, parkur seçilmiş shotgun. Güzel.
Bir daha görüşmeyiz inşallah.
İki tane shotgun'ımızı da bulduk. Bakalım üçüncüyü bulabilecek miyiz? Kadın gelecek oraya.
Nomine doğru.
Ben direkt şuradan fırlayacağım.
Nomine Goro ne amına?
Dostum üç yüz altmış kendi ekseninde dönen araba gibi ne yapıyorsun amına koyayım ya? Labirentin sağ tarafında artık alacağımız bir şey kalmadı. O yüzden
Ya bu ne oğlum? Gerçeksi Granny. Granny Remake mi? Granny Remake. Öyle bir şey mi var?
Ramaka diye bir şey var.
Daha kaliteli. Sikikli. Bilgisayarda oynanıyor herhalde.
Cristiano Ronaldo. Aha oyun bitti arkadaşlar.
Hadi bakalım sikik yumurta.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Ömrek video sonunda götüne girecek Emin'in. Ama inşallah oyunu bitirir. Amına koyayım bitirdi. Aferin sana Emin. Evet arkadaşlar, bu videoya yüz bin like. Herkese billurlu, herkese e, şuradancı Mehmet'e götürüyoruz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ah, tipini sikeyim.
Kaçtı. Amına koyduğumu. Oh my god, Granny'e bak dostum. Ona oha.
Arkadaşlar bitti.
Bu ne ya?
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Granny'nin garısı gelmiş Granny bir de.
Bay bay. Bay bay.
Oha, silahla.